I'm faded. So lost, I'm faded.
Arkadaşlar, ben Fitness Fit Model sayfasının öğrencisi ve fit modeli Ahmet Taha Aktay. Uzaktan eğitimi nasıl aldım ve benim hayatımda neleri değiştirdiği hakkında pek çok sorular alıyorum. Öncelikle yaklaşık 1,5 senedir sporla ilgileniyorum. Spora başladığım ilk zamanlar kendi düzenlediğim bir antrenman programını uyguluyordum. Çok iyi bir gelişme kaydedemedim. Daha sonradan uzaktan eğitimle tanıştım. Yaklaşık bir senedir de uzaktan eğitim alıyorum. Bu bir sene içerisinde çok ciddi anlamda bir gelişme kaydettim. Bir sene içerisinde çok fazla olay oldu, inişler çıkışlar oldu. Sağ olsun eğitmenlerimin sayesinde çok iyi bir şekilde toparladık, çok iyi bir gelişme kaydettik. Şimdi uzaktan eğitimde size özel, sizin vücut yapınıza, hedefinize ve anatominize göre bir antrenman ve beslenme programı veriliyor. Siz de bunu uyguluyorsunuz. Şimdi siz bizim bu ilgilendiğimiz fitness spor dalı için gerçekten önemli faktör bu antrenman ve beslenme programları. Ve bu sadece eğitmenlerimizin verdiği bu antrenman beslenme programlarıyla olmuyor. Sizin disiplininiz ve bunu en iyi şekilde uygulamanız gerekiyor ki gelişme göresiniz. En iyisi de sizin spor hayatınızda size yön veren, destek veren, sizin sorularınıza cevap veren, sporla ilgili kafanızdaki soru işaretlerine cevap veren bir eğitmeninizin, personal trainer'ınızın olması. Bu gerçekten çok iyi bir şey. Böyle bir sistemi hayatıma getiren Fitness Fit Model ailesine gerçekten çok teşekkür ediyorum. Minnettarlığımı sunuyorum. Herkese bol sporlu, sağlıklı iyi günler diliyorum.
So lost, I'm faded. I'm faded. So lost, I'm faded.